Halkbank üzerinden nasıl dijital parola alabilirim? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Mobil bankacılık giriş ekranında bulunan dijital parola al veya unuttum butonuna tıklayın. Daha sonra gerekli onaylarınızı vererek sözleşme formlarını okuyup onaylayın. Sonraki adımda kimlik kartınızı telefonunuzun kamerası ile okutma işlemi yapın. Daha sonra kimliğinizi telefonunuzun arka bölümüne temas ettirerek NFC özelliği ile TC kimlik kartınızı okutun. Daha sonra SMS ile gönderilen şifre ile doğrulama adımlarını tamamlayın. Son adımda ise dijital şifrenizi oluşturduktan sonra dijital kanalları kullanmaya başlayabilir, işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. TC kimlik kartı ile dijital parola oluşturma bu bahsettiğimiz adımları takip ederek gerçekleştirebilirsiniz. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.